Bursa ile yeni bir maceraya başlayacağız bugün. Karar verilmiştir. Beyler, hanemize hayırlı uğurlu olsun. Bursa ile el ele Süper Lig'e beyler. İnşallah kovulur mu? Çok ayıp yaptın ya. Transfer yasağı mı? Ve transfer yasağı kalkmamış mıydı?
Değilim. Böyle bir şey çıkmasın diye gelmiyordum.
Klasik 4-2-3-1 oynatacağız burada. Şimdi şöyle bir şey var. Ahmet Kayalı kim lan? Kerem Matışlı'yı çıkar. Mustafa Genci çıkar. Enes Solakoğulları çıkar. Enes Çalışkan çıkar. Emir Kayacık çıkar. Kerem Dede çıkar.
Sat gitsin. Sat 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 sat.
Eray Duman gerek yok.
Bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Beyler bu maçı iptal yalnız. Bunlarla hazırlık maçı mı oynanır amına koyayım? Bizim çocukları bıçaklar bunlar.
Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin? Beni dağlarda bulan.
Galatasaray'la yapalım hazırlık. Aynı zaten. <laughs> Aynı yolun yolcusu, anladınız mı hani?
Hani anladın mı İsmail espriyi hani?
Lan Taha, ay Taha.
Kesene bereket usta.
Ne oluyor lan?
Yeni iş hayırlı olsun hocam, nice şampiyonluklara.
Galatasaray 3-0'ı yenildik. Olsun.
Beş yemezsen büyüyemezsin.
Beyler her neyse artık. Boş verin, başka oyun hakkında konuşalım. Oyuncu önerme bana çünkü transfer yasağımız var. GTA 6 oynamam ya.
Ya çok da sikim.
Oo. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne? Ne?
Eyvallah.
Ahmet İlhan Özek. Aynen yeni kariyer yapalım dedik ya. Birazcık Süper Lig'e döndürelim Bursa'mızı.
Sen 20 senedir neredesin ya?
Ahmet İlhan Özek ikinci golü. Bursaspor'umuzun ikinci golü. Ahmet İlhan Özek. Mustafa Tahir Babaoğlu. Golün adı Mustafa. Beyler birbirinizle atışmayın. Hiçbir şey olmaz. Hocam ne penaltısı? Aa, penaltı verdi. Kerem Matışlı. Ya oğlum birbirinizi kıyaslamayın. Fırsatçı golcü ya adam. Hocam ne offside'ı ya? Mustafa! Mustafa direkte patladı. Mücahit vur lan artık. Mücahit Çanakçı! Mücahit!
Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına?
Yani şimdi şöyle, kulüplere teklif ederken gerçekten bahsediyorsun herhalde. Bulunamıyorum ama zamanında Erzincan'dan biri bana ulaştı. İşte yönetimdeymiş. İki tane sunum yaptık. Ahmet Gökbayrak'ı alacağız zaten. Pivotumuz bizim. Müthiş bir şey. Nazilli'den çıkma. Şu an hangi takımda bilmiyorum ama çok iyi transfer olur.
Olsaydı eğer benim önerdiğim transferlerden biri tesislerde ağırlayacaklardı. İsmim de geçecekti ama işte nasip olmadı. Şu an 2 milyon. Ben bir yıl önce önerdim Hasan Kuruçay'ı. Boştaydı galiba. Ya da bir şeydeydi Hasan Kuruçay. Bir de Serhatcan Tepe var. Onun dışında Osman Atılgan var bir de. Denizcan Coşkun var. Valla Berk sen de Karşıyaka'yı al. Karşıyaka'nın yeni transferlerini bilmiyorum. Valla Baran takıma uyumlu transfer yapman lazım. Taktiğine. Ersin çok iyi gelişiyor, al. Ama düşüneyim bir de şu an kurul düzenim var ya İzmir'de.
Çıkması için kaç tane daha payı yere kopar.
Ahmet abi.
Gol be. Beyler ben içecek almaya gidiyorum.
Tamam, ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Akşamdan kalma döner yok. Ah, enerjim kalmadı. Karnım acıktı.
Benim karın acıkıyor. Bakalım ne olacak. Bakalım bu akşam kimi yiyeceğim.
Amına koyayım ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? Dünden kalmış makarnaya bayılırım mesela. Aynı şekilde dönere. Mesela sıcakken bu kadar sarmadı bu döner beni. Hani gerçekten baktığımızda toplumun kanayan yarası bu.
Siktir lan.
Aynen öyle. Dünden kalmış makarnayı salçalayacağım böyle bol sulu yoğurtla yiyeceksin.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Tavuk yaptın, kızartmış kaldı. Onu fırına attın içine çok soğumasın diye. Oğlum sade makarna kaldı diyelim. Ertesi güne kaldı. Eğer sen onu yumuşacık yaptıysan ilk gün güzel olur ertesi gün. Arasına 7-8 dilim belki de 10 dilim böyle amına böyle bir kaşar koydum. Onu bir erittim. Bak bir şey diyeyim mi? Her ısırığımda ağzım kapkaşar oluyor. Böyle evde yapamazsın onu. Onu o kaşarı evde koyamam ben. Param yok çünkü. Kayseri pastırmalı. Ya klasik tostun hastasıyız zaten. Bayağı sucuk ekleyeceksin içerisine. Bayağı böyle hani ucuz sucuk. Sıkacaksın ketçabı. Bak mayonez de değil. Mayonez zengin işi. Erittiktir. Ketçap ve sucuk. Bim sucuğu. Üf, akar. Yağlı şeyler de garip yapıyor. Ben öyle düşünüyorum. Şahsi fikrim bu yönde.
Ton balığı makarna da güzel oluyor. Güzel bir makarna da ton balığı akar. Ekmek arası da güzel oluyor. Bu arada ben şeyi de seviyorum ya. Sadece, sadece ama sadece bunu zeytinyağı tüketenler daha iyi bilir. Zeytinyağı, yoğurt, nane, gerekirse belki sevdiğin baharatlar. Bu kadar aslında. Çok da gerek yok, anladın mı?
Buraya kadar anladınız mı?
Gerekirse nane falan işte seven var. Bu son maç beyler. Dehşet uykum var. Kusura bakmayın artık. Yarın akarız. Neyse arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Yarın görüşmek dileğiyle hepiniz kendinize güzel bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Adios amigos.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come.